İyi akşamlar sevgili seyirciler. Kitaptan Aydınlığa Yaşar Nuri Öztürk imzası taşıyan bu programı bundan sonra sevgili hocamızla birlikte yapacağız. Ramazan boyunca Ramazan versiyonunu yapacağız. Daha kısa bölümler, Ramazan'dan sonra ise kısmet olursa inşallah daha uzun, haftada bir bu programı sürdüreceğiz. Evet hocam, hoş geldiniz. Her zamanki gibi daha önceki programlarda çok benim son günlerde de önemsediğim bir şey var. Fıtrat sözcüğü, Türkçe karşılığı vicdan. İşte Sayın Başbakan kalkıyor, fıtratında yok diyor, yok başka türlü eleştiriler yapıyor. Ya fıtrat ya da vicdan dediğimiz hem felsefi boyutuyla hem de İslam'daki yeri birbirinden ayrı mıdır?
Şimdi ben artık eskisi gibi yayılamam. Çünkü karşımda çok tecrübeli bir gazeteci, çok tecrübeli bir televizyon programcısı var.
Estağfurullah.
Yani hakkıyla.
Estağfurullah. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben de biraz kendime çeki düzen vereyim. Şöyle yayılmaktan vazgeçeyim artık.
Estağfurullah hocam. Çok da şıksınız bugün gerçekten.
O her zamanki halimiz.
<laughs>
<laughs> Şimdi fıtrat Kur'an'ın kullandığı tabirlerden biridir. Bir Kur'an terimidir. Ve fıtrat kelimesini Kur'an İslam'la ve vicdanla eş anlamlı kullanır. İslam bir fıtrat dinidir denir. Tabi bunun ilk çağrıştırdığı şey Peygamberimiz tarafından da açıklanmıştır. İnsanın doğuştan özgür ve temiz olmasıdır. Yani mesela kilisedeki gibi ezeli günah denen bir kamburla dünyaya gelmez. İlk dışlamak istediği budur.
Evet.
Her doğan fıtrat üzere doğar diyor Peygamberimiz. Küllü mevludin yuledu alel fıtrati. Sonradan bozulmalar olur. Dikkat edin. Kilise teolojisinde bunun tam tersi geçerlidir. Sırtınızda kamburla, zelle-i asliye denen ezeli günahla, peşe orijinal veya original sin İngilizcesiyle dedikleri o günahla gelirsiniz. Şimdi Kur'an diyor ki insanın ezeli günahı falan yok. Hazreti Adem'indi günah. Günahın şahsiliği esastır. Allah da Adem'in günahını zaten affetmiştir. Affetmese de başkasına intikal etmezdi.
Evet.
Bir. Şimdi fıtrat temiz vicdan demek.
Bozulmamış vicdan demek. Bana sorarsanız, bunu Ayşe Özgün sormuştu, söylemiştim yıllar önce. Çok da dikkat çekmişti. Bana göre fıtrat Kur'an'dır. Veya Kur'an fıtrattır. Eğer siz Kur'an'ın saygı duy dedikleri şeylere saygı duyuyor, hoş görme dedikleri şeyleri hoş görmüyorsan, işte bu fıtrattır ve temiz vicdandır. Senin
Çok özür dilerim, oraya bir şey söylemişim. Felsefede vicdanı, yani fıtratın karşılığı sözcük olarak anlamı
tabi felsefe fıtrat kelimesini kullanmaz. Orada vicdan ayrı bir duygu, evet.
ama vicdan kullanıyor. Evet. Şimdi onu diyorum, fıtratla vicdan arasında bir fark nedir? Bir yerde fıtrat vicdan kendisi diye de tanımlanabilir. İçsel ses, öz, temiz içsel ses. Yani hiçbir dışarıdan ilave almamış, hiçbir şey olmamış. Ama tarif ederken de bir de bazen baş kaldırıdır diyor.
Şimdi felsefeden gidersek şöyle verebiliriz onu. Vicdan özgür bireyin fark ediş gücüdür. Fark ediş kabiliyetidir, yetisidir. Bir defa özgürlük yoksa vicdandan söz etmek mümkün değil. Çünkü özgürlük yoksa işe riya girer. Riya girdi mi vicdan zaten bombardımana uğramış demektir. İslam dünyasında niye vicdan yok? Şimdi çok kaotik bir durum. Çok problematik bir durum, çok dramatik bir durum. Şu: Allah'ın iradesi insan hayatından riyakarlığı temizlemek olmasına rağmen insanlık dünyasında tarih boyunca riyayı besleyen kurumlar dinler olmuştur. Neden? Dini temsil edenlerin yaptıkları baskılar insanları riyakar olmaya mecbur bırakmıştır. Şimdi geçen gün bana bir şey gönderdiler e-mailime. Aç bir izle bunu diye. Adam oturmuş Ebu Cehil kıyafetiyle, Arap Ebu Cehil kıyafetiyle, suratından pislik akıyor. Başka nasıl tarif edebilirim? Dehşete düşüyorsunuz. Diyor ki, Namaz kılmayanlar Müslüman imanı taşısalar da bunlar tövbeye davet edilir. Tövbe etmezlerse katledilirler.
Katli vaciptir demek istiyor yani.
Evet, katledilirler diyor.
Allah Allah.
Evet. Yani Allahsızlığın bundan daha formüler bir ifadesi olamaz. Dinsizliğin bundan daha berbat bir ifadesi olamaz. Bu adam bunu din adına yapıyor. Çünkü o camide kurdukları Emevi'den tevarüs edilmiş saltanatın sürmesi için bunun yaşatılması lazım.
Bu da bu fıtrat gereğidir.
Şimdi bir dakika. Şimdi siz böyle bir din koyarsanız ortaya, insanlar ne yapacak? Şimdi bu suratından pislik akan adamın dediğine göre bırakın öbür dünyayı. Yani 7 milyara yakın insanın bir defa 6,5 milyarının katledilmesi lazım. Onu bırakın da Müslüman dünyadaki nüfusun %70'ten fazlası katledilecek. Çünkü %70'ten fazlası namaz kılmıyor. Allah teşvik ediyor. Temel ibadetlerden biri olarak namazı öne çıkarıyor. Tamam. Ama insan hakları ile ilgili bir cürüm olmadığı için namazın terki ona ceza tertip etmiyor. Ceza tertip etmiyor. Ceza ancak insan hakkı ihlallerinde, cürümlerde, zulümlerde söz konusudur. Şimdi bunu dincilik zebanileri tersine çevirdiler. İnsan hakları ile ilgili cürüm ve zulümlerin üstünü örtüyor, onlar yokmuş gibi. Mesela Maun suresi cürümleri tamamı insan hakları ihlalidir. O hakları ihlal edenleri Maun suresi namazlarıyla lanetliyor. Namazları lanet olur diyor. Bu yanda ise tam tersini söylüyor adam. Onlardan hiç bahis yok. Yani bir adam ırza geçer, kamuyu soyar, milleti soyar, hırsızlık, ırsızlık ki hepsini yapıyorlar zaten.
Hırsızlık yapar.
Akla ne gelirse hepsini yapar. Onunla ilgili katil matil fetvası yok. Ama namazı terk ederse, yani Kur'an'ın dediğinin tam tersi. Bunu Emevi yaptı. Niçin? Muaviye dini namazdan ibaret hale getirdi ve bunun içinde bütün halkı camilerde bloke etti, beyinlerini yıkamak üzere. Çünkü camilere koyduğu imamların tümü Arap ajanıydı. Emevilerin ajanlarıydı. Arap olmayan bir adamın camide namaz kıldırması, imamlık etmesi söz konusu değildir. Hasan-ı Basri gibi, Said bin el-Müseyyep gibi, Said bin Cübeyr gibi bugün İslam din ilimlerinin olmazsa olmaz önderleri olan adamlara namaz kıldırma yetkisi vermemiştir Emevi. O devrin adamlarıdır.
Zaten siz de kitaplarınızda belirtmişsiniz, İslam Emevilere kadar olan ve Emevilerden sonraki süreçte yozlaşma sürecinin başladığını bütün sizden okuduğum kitaplarda öyle diyorsunuz.
Yani Kur'an tevhidinin İslam'ı Emevi saltanata gelinceye kadardır.
Emeviler
Ondan sonra cahiliye şirkiyle İslam karma hale getirilmiştir. Ve bir süre sonra da Emevi çünkü 90 küsür yıl saltanatta kaldı. Bir süre sonra da cahiliye şirki Kur'an dininin üstüne oturmuştur. Bugün İslam dünyasının yaşadığı dinde şirk unsurları tevhid unsurlarından çok daha fazladır. Ben bunu bütün dünyaya ispata hazırım.
fıtrat da burada değişiyor.
İslam'ın fıtratını dejenere ettikleri için Kur'an vicdan olmaktan çıktı. Çıkınca Müslümanın fıtratı da Kur'an'ın vicdanı olmaktan çıktı. Şimdi bugün bazı adamların fıtrattan bahsetmeleri, onların dediği fıtrat Emevi'nin dayattığı tırnak içinde fıtrattır. Bir adam haram yiyip halkını soyup sonra sebep olduğu zulümlerle, bir de mesela Soma'da 300 küsür insanın nahak yere
301 insan, evet.
dedikleri en az 301.
301, evet.
Ben daha fazla olduğu kanaatindeyim. Her neyse. Ve ondan önce ölenlerin hepsi o ihmallerle öldü gittiler. Bunların katillerini aklamak için yine Emevi'nin uydurduğu Kur'an'ın lanetlediği kader kavramını kullanarak Diyanet İşleri Başkanı böyle bir kader anlayışı olmadığını çıktı, haykırdı. Ona buradan tekrar teşekkür ediyorum.
Biraz geç kaldı ama evet.
Ama çok güzel. Yani ben 3-3 yazımda, evet, hakkıydı.
Yazdınız siz de yazdınız, evet.
Hakkıydı. O son yılların en müthiş deklarasyonudur o konuşması Sayın Reis'in. Allah razı olsun. Şimdi o Emevi güdümlü, Emevi dayatması kader kavramını Kur'an'ın anlayışının üstüne bindiriyor çünkü çıkarı orada. Yani rezil bir siyasi oyun yapıyor. Yalan söylüyor, Kur'an'a iftira ediyor, dine iftira ediyor, peygamberi taciz ediyor, Kur'an'ı taciz ediyor, Allah'ı taciz ediyor, ümmeti taciz ediyor, milleti taciz ediyor.
Dünyanın gözüne baka baka yalan söylüyor. Bilmiyorsa susması lazım, biliyorsa yalan söylememesi lazım. Öyle bir fıtrat yok. O şeytanın ve Emevi düzenbazlarının fıtratıdır. İslam'ın temiz fıtratı değildir. Muhammedi fıtrat değildir. Hayır. Siz ihmalleriniz yüzünden katledilmiş, şehit olmuş, masum karnını doyurmak için, zaten karnını, çoluk çocuğunun karnını doyurmak için uğraşırken ölenler peygamberin ifadesiyle hükmen şehittirler. Sen bu insanların şehitliğinden bahsedecek yerde bir de onlar ne halleri varsa görsünler. Zaten o işe girerken bunu peşinen kabul etmişlerdi anlamına gelmiyor mu dediğin söz?
O riski kabul ederek bu işte.
Ya bu nasıl bir vicdandır kardeşim?
Evet.
Yani hiç olmazsa insanların acılarına, ıstıraplarına, geride kalanların hassasiyetlerine saygılı ol. Sen ne biçim iş yapıyorsun ya? Sen sonra da nasıl alnını secdeye koyuyorsun? Nasıl alnını secdeye koyuyorsun? Şimdi meseleye böyle bakan adam namaz kıldığı için makbul olacak. Böyle bakmayan ama onların hukukunu savunan adam namaz kılmadığı için katli vacip olacak. Böyle bir din var mı? Böyle bir din varsa ona lanet olsun. Böyle bir din yok.
Bu zaten de değil herhalde. Ama şimdi şurada şöyle hocam.
Böyle bir dinin olduğunu iddia edenlere de lanet olsun. Böyle bir din yok.
Böyle bir İslam yok.
Bu dinin kitabı ortadadır. Gelsin göstersinler. Öyle Emevi'nin 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 dirhem vererek bir takım namussuzlara uydurttuğu hadis patentli yalanlarla bu iş kotarılmaz. Kitap nerede? Kitap bu din kitabi bir dindir. Kitap ortada. Yani peygamber kendisine vahyedilen 604 sayfalık kitaba rağmen bir din mi kurdu lan? Siz bunu mu demek istiyorsunuz? O zaman peygamber Allah'la düello halinde mi, savaş halinde mi? Bu nasıl bir iştir ya? Kimse çıkıp bunu sormuyor. Ya ortada binlerce yalan, hezeyan, şeytani uydurma var hadis adı altında. Şimdi bunları mı bu kitaba uyduracağız Kur'an'a, yoksa Kur'an'ı mı bunlara uyduracağız? Kur'an diyor ki hepsini bana uyduracaksınız. Ben nigahban olacağım, ben rehber olacağım, ben kriter olacağım, ben eleyeceğim, bana bakacaksın.
Ters düşen hiçbir şeye olamaz diyor.
Bunlar da diyor ki hayır bunu buna, bunu buna, kitabı bunlara uyduracağız diyen adam küfrün en melun gayyasına batmış demektir. Onun dini, imanı, kitabı falan olmaz.
Dolayısıyla buradan hocam çok şey ederken çıkmayalım, şeyinden, özünden uzaklaşmayalım. Ben fıtratla vicdan işte. Fıtrat bu sizin Kur'an'ın dışına taşmış olanların fıtratı kalmamıştır diyorsunuz. Öyle bir şey yok.
Hayır. Bakın, Kur'an'ı din yapmaktan uzaklaşırsanız fıtratınız şeytanın eline geçer. Bu bizzat Kur'an'ın ifadesidir.
Evet.
وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. 5-6 ayet devam ediyor. Sonuçlarını da veriyor. Kim Rahman'ın kitabına sırtını döner, onu arkaya atarsa biz şeytanı ona yakın dost yaparız ve onu saptırır ve felakete götürür diyor. İşte bunları götürmüştür.
Anladım. Şimdi burada vicdan dediğimiz kişinin kendisi.
Vicdan yok. Şimdi hiç dinle, imanla irtibatı olmayan İdris Bey adamlar biliyorum ben. Hatta ateist olanları var. Öyle Allah'a imanı var, deist filan, onlar mümindir. İbadetsiz mümindir. Deist o demektir. Allah onları kurtaracağını Kur'an'da vaat ediyor.
Evet.
Ateist olanları var. Ben ateistlerde gördüğüm vicdanı bu dincilerin hiçbirinde göremedim. Ateistin vicdanı insan haklarına saygılı. Bakın, temel kıstaslar. İnsan haklarına saygı, emeğe saygı, emeğe saygı, emek, emek. Soma bize neyi gösterdi? Bu dincilerin insana saygısı yok, emeğe de saygısı yok. Zaten insana saygının esas tecelli alanı emeğe saygıdır. İnsana saygı, emeğe saygı ve hayata saygı. Bunlarda üçü de yoktur. Tarih boyunca olmamıştır ve hiçbir zaman olmayacaktır. Onun için ben bütün insanlığa, bütün insanlığa 30 yıldır şunu söylüyorum. Ey insanlık, senin en büyük tehdidin ve en büyük belan dinciliktir. Tarih boyunca böyle oldu, bugün de böyledir. Bunu bil ve buna göre tedbirini al. Bundan merhamet bekleme, bundan uzlaşı bekleme, bundan anlayış bekleme. Bunun yüreği kara yürektir. Bunda vicdan diye bir şey yoktur. Bunun Allah'ı da dinlerin anlattığı Allah değildir. Kendi menfaatinin şefidir. Ya daha nasıl diyeyim?
Doğru. Peki hocam, vicdan insanın tekamülüyle eşanlı değil midir? Yani düşünün, çok dar bir çevrede, bir dağ köyünde doğmuş, büyümüş, çevresi küçük bir yerde yetişmiş ve orada aldığı terbiyeyle vicdan sahibi olmuş birisiyle bir kentte inanılmaz yaşam mücadelesi veren, bedeller ödeyen, Olmadık badirelerden geçen bir insanın vicdanı hem eğitim bakımından, aldığı kültür bakımından hem de çevresi bakımından farklılık arz etmez mi?
Eder. Vicdan da iman gibidir. Zenginleşir bilgiyle, kültürle, çevreyle, katkılarla zenginleşir. Fakat cevheri aynıdır. İman da öyledir. Yani mümin inandı mı o cevher oluşur. Ama bilgi artı eylemler, hizmetler onu zenginleştirir. Bunu ifade için denir ki bizim akaid kitaplarımızda çok doğrudur. İmam-ı Azam'a dayanır bu. Bu işin de önderi İmam-ı Azam'dır. Çünkü bizim Kur'an dininin Kur'an'a uygun manifestosunun yapıcısı, hazırlayıcısı da İmam-ı Azam'dır.
Yorum olarak, evet.
Manifestoyu hazırlayan odur. Yani İmam-ı Azam sade ameli fıkıhta öncü değildir. İlmi kelamda da öncüdür. Ne demek o ilmi kelam? Yani teolojik esasları koyan disiplin demektir ilmi kelam. İslam teolojisi, İslam'ın felsefi yapısını sistemleştiren disiplin demektir. Onun da öncüsü İmam-ı Azam'dır. Bakın İmam-ı Azam'ı dinsiz, imansız, müşrik, kafir, Yahudi her şey ilan ettiler ama tarihin ve Tanrı'nın ona verdiği bu muhteşem unvanı, yetkiyi onun elinden alamadılar. Yani neler yapmadılar İmam-ı Azam'a. Sonunda kader getirdi, ona bu zulümleri yapanlara bu en büyük imamdır, bizim itikatta da amelde de öncümüzdü dedi. İslam dünyasında en büyük mezhep hangi mezhep?
Evet.
Amelde İmam-ı Azam mezhebi. Ha şimdi İmam-ı Azam'ı bizim önderimizdir diyenler ne kadar takip ediyorlar? O ayrı.
Yani Sünniler diye.
İmam-ı Azam diyor, mezhep imamımızdır. Yalan söylüyor. Bugün ehl-i sünnet dedikleri camianın İmam-ı Azam'ın karşı çıktığı ve mücadelede canını verdiği Emevi despotizmine karşı çıktığını görebilir misin? Bir yandan Muaviye'yi peygamber mevkiine koyuyorlar, Hazreti Muaviye diye. Öbür yandan da İmam-ı Azam ehl-i sünneti diyorlar. Ya bu imansızlığı bırak, bu namussuzluktur.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Dürüst olun. Çıkın deyin ki İmam-ı Azam hata yapmıştır. Şurada şurada biz İmam-ı Azam'ı kabul etmiyoruz. Deyin. Bunu anlarım ben. Buna saygı da duyarım. Öyle inanıyor adam. Ama siz İmam-ı Azam Efendimiz, peki İmam-ı Azam başını hangi mücadele için, hangi dava uğruna verdi? Hangi amaç için şehit oldu? Hangi amaç için 25 sene Arabizmin zindanlarında kırbaç altında inledi? Lan bunlar tarih, bunların bir cevabı var. Şu cevabı gelin konuşalım. Biz onlara karışmayalım. Onlar olmuş bitmiş. Nasıl olmuş bitmiş ya? Olmuş bitmiş ama eseri devam ediyor.
Bugün hala onun yorum biçimi eğer büyük kitleler tarafından kabul görüyorsa İslam dünyasında olmuş bitmiş olarak onu kabul etmiyor.
Hesabına gelen.
Tabii.
Şimdi bakın Osmanlı. Efendim riyakarlığın imparatorluğu Osmanlı aynı zamanda. Benim ecdadım, çok saygım var. Tabii ki koca bir imparatorluk fasafiso üstüne oturmuyor. Onu ben kabul ediyorum. İdarede, askerlikte, mimaride çok büyük. O kadar ama. O kadar. Hanefi mezhebi mensubu değil mi? Öyle görünüyor.
Evet.
Haşa. Hanefi mezhebi.
Görüntü o. <laughs>
İmam-ı Azam'ın hangi idealini Osmanlı hayata geçirmiştir? Tam tersi. Yalan. Yalan. Şimdi bunlara girersek çıkamayız.
Çıkamayız işin içerisinde. Doğru. Şimdi bir şey hocam oradan hemen de,
Yalnız ben bir ricada bulunacağım.
estağfurullah.
Üstad bu programları yarım saati geçirmeyelim.
Evet.
Her gün çünkü bu. Sen saat tuttun mu bilmiyorum.
Evet. Bizim yarım saatimiz oldu galiba. Değil mi arkadaşlar?
Bence burada kapatalım, yarın devam edelim.
Evet. Yarın devam edelim.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam bu kadarlıkla yetinelim. Yarın akşam Yaşar Nuri Öztürk'le aynen kaldığımız yerden irdelemelere, İslam'ı iyi anlamaya, yorumunu bugüne geçmişle ilişkisini kurup daha iyi irdeleme, daha çok irdelemeye çalışacağız. Şimdilik iyi akşamlar diliyoruz.
Seninle devam etmek, ya adamın suyunu çıkarıyorsun ya.
Yok.
Kolay iş mi? <laughs>
Evet sevgili seyirciler, yarın akşam görüşmek üzere.